Güldürü geleneğimizin nişanesi kavuğu Şevket Çoruh'a devrettiği gecenin bilet satış gelirlerini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Rasim Öztekin Tiyatro Bursu'na bağışlamıştı Rasim Öztekin. Esra Kazancıbaşı Öztekin, Sonsuz Aşk Rasim'im, Hastalıkta Sağlıkta El Ele Bir Sevda Masalı'nın yazarlık gelirlerinin de Rasim Öztekin'in ruhunda kocaman bir gülümseme oluşturacak şekilde aynı bursa aktarılacağını söylüyor.
Ee, bu kadar güzel bir e, ruhlu bir adamla kitapta da yazdım. İnsanın yirmi yılının geçmesi çok büyük bir armağan, Tanrı'nın armağanı. E, aşkımız bence de bir armağan. Eğer ben bu şekilde bakmazsam zaten e, yaşadıklarıma e, gerçekten hayat çok zor olur. Hep onu söylüyorum, bir isyanım yok. Neden başıma geldi yok. Sadece benim başıma gelmiyor, bunun da bilincindeyim. Ee, insanlar sevdiklerini bir trafik kazasında, bir depremde, bir doğal felakette, yangında, selde kaybedebiliyorlar. Bir hastalıktan kaybedebiliyorlar. Ve e, tek e, duygum şudur, ne güzel günler geçirmişim ve ben ruhların ölmediğine inanıyorum. E, Rasim'in ruhunun benimle olduğunu düşünüyorum. Onun ruhunu mutlu edecek şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte bu kitap projesi de o aşkı anlattık, tamam, ama bunu da bir e, güzel bir misyona çevirmek istedim. İşte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Rasim Öztekin Tiyatro Bursu zaten altı öğrenciyle devam ediyor ama burs bitecek. Şimdi bu yıl üçüncü yıl oluyor. Ben de o yüzden dedim ki bari Rasim'den sonra o burs sürdürülebilir olsun. Başka gençler tiyatro eğitimi alsın. Şimdi bahçede birazdan görürsünüz, erik çok sever. Bahçeye onun için bir güzel bir e, ağaç aldım, erik ağacı. Erik ağacı diktim ve o erik ağacını dedim ki kimseye siz yemeyin çünkü çok az e, mahsul verdi. Böyle on tane on iki tane ben yiyeceğim dedim. Yerken Rasim'le konuştum, hissetmiştir. Tadı güzelmiş dedim.
Ben, ben de inanıyorum.
Senin sevdiğin gibidir bak dedim. Böyle e, ruhların ölmediğine inandığınızda e, bu şekilde e, yaşıyorsunuz ve o size bir e, ayrı bir yaşama gücü veriyor.